Uzun kenarı kısa kenarının 4 katı uzunluğunda olan dikdörtgen şeklindeki kağıdın kısa kenarı 2A artı 1 birim. Bu kağıt AD kenarı BC kenarıyla çakışacak şekilde katlanıyor. Ardından iki köşesinden bir kenarı A birim uzunluğunda iki kare kesilip atılıyor. Kağıt tekrar açıldığında kalan kısmın alanını veren cebirsel ifade. Şuna bakalım. Uzun kenarı kısa kenarı 4 katı. Şimdi kısa kenara baktığımızda 2A artı 1. O zaman 4 katıysa şu uzun kenarı, o zaman ne olacaktır? 4 ile 2A'yı çarptığımızda tabii ki 8A olacak. 4 ile de 1'i çarptığımızda ne olacak? Burası arkadaşlar 4 olacak. Öncelikle bu. Sonra bu kağıdı 2'ye katlamışız. Yani burada bir kat var aslında. Şurada kaç kat var arkadaşlar? 2 kat var. Yani bu şekilde katlandığı için 2 kat olarak düşüneceğiz. Burada ne çıkarılıyor? Bir kenarı A birim olan bir kare çıkarılıyor. Yani A kare çıkarılıyor. Aslında buradan A kare çıkarıldı. Buradan da A kare çıkarıldığı için 2 tane A kare değil aslında. 2 kat olduğu için toplam kaç A kare çıkarılıyor? 4 A kare çıkarılıyor. O zaman bize neyi soruyor? Açıldığında kalan kısmı soruyor. Açıldığında kalan kısma bakarsak aslında şöyle bir şey çıkacaktır. Yani buradan kesilecek, şuradan kesilecek, buradan kesilecek, buradan kesilecek. Şöyle artı şeklinde bir şekil çıkmış olacaktır. Yani buradan 4 tane A çıkmış olacak. O zaman bu yeni kalan alanı bulmak için ne yaparım? Şu dikdörtgenin uzun kenarıyla kısa kenarını çarparım ve karelerin alanını, şunların alanını çıkarırım. O zaman 2A artı 1 ile 8A artı 4'ü çarpacağım. Buradan neyi çıkaracağım? 4 tane A kare olduğu için 4 tane A kareyi ne yapmış olacağım? Buradan çıkarmış olacağım. Şimdi tabii bunu ne yapmamız lazım? Düzenlememiz lazım. 2A ile 8A'yı çarptım. 16A kare. 2A ile 4'ü çarptım. 8A. Sonra 2 ile A ile çarptım. Sonra 1 ile çarpacağım. 1 ile 8A'yı çarptım. 8A olmuş olacak. 1 ile 4'ü çarptım. 4 olmuş olacak. Bir de bizim neyimiz vardı? 4A karemiz de zaten arkadaşlar vardı burada. 4A karemiz de var. Şimdi 16A kareden 4A kareyi çıkarırsam ne yapacak arkadaşlar? 12A kare yapacak. Burada benzer terimler 8A ile 8A var. 8A ile 8A'yı topladığımda kaç yapacaktır? 16A yapacak. Ve sonra burada ne kaldı? Sadece 4 kaldı. Dolayısıyla cevabımız ne oldu buradan? 12A kare artı 16A artı 4 olmuş olacak. Cevap şıklarımıza baktığımızda hangi şıkta olduğunu görüyoruz arkadaşlar. A şıkkının bizim için doğru cevap olduğunu görmüş oluyoruz.
Yukarıdaki şekil 1'de bir kenar uzunluğu y birim olan, ön yüzü kırmızı, arka yüzü siyah renkli kare bir kağıt gösterilmektedir. Şekilde görüldüğü gibi. Bu kağıdın dört köşesinden dik kenar uzunluğunun biri x birim olan üçgenler kağıdın ön yüzüne doğru katlanıyor. Buna göre son durumda oluşan görüntüde kırmızı bölgenin alanı kaç birim karedir? Bize son oluşan görüntüdeki kareleri sorduğu için aslında ben burada neyi çıkarmış oluyorum benzer şekilde? Eğer bir kenarı x ise burada aslında ben her birinde x kareyi ne yapmış oluyorum? Çıkarmış oluyorum. Peki öncelikle benim buradaki alanım neydi? Her tarafı y olduğu için bu karenin alanı, ilk karenin alanı y kare olacak. Bana neyi soruyor? En sondaki kırmızı bölgenin alanı sorduğu için ben siyah ve beyazı çıkaracağım. Aslında siyah ve beyaz neyi oluşturuyor bana? X kareyi oluşturuyor. Yani üçgen olmasına rağmen burada ikisinin birleşiminde bir kare aslında. Ya ama kaç tane x kare var? 4 tane var. O zaman ben bu ifadeden 4 tane x kareyi çıkarırsam benim işlem ne olacak? Tamam olmuş olacak. Bakıyorum öyle bir sonuç var mı? Yok. Onun için ne yapmam lazım? Bunu biraz düzenlemem lazım. Şimdi bakıyorum ki y kare var. Eksi 4x'in karesi var. O zaman ben bunu şöyle yazabilirim. Y kare eksi 4 yerine 2 yazarsam, daha doğrusu 4x kare yerine ben ne yazabilirim? 2x'in karesi yazabilirim. Yani 2x kare olmuş olur. Burada şunu görüyoruz. 2 kare farkını görüyoruz. Toparlayacak olursak buradan aslında iki kare farkı özdeşimizi kullandık. Y eşittir 2x çarpı y artı 2x oldu. Dolayısıyla bizim doğru cevabımız C şıkkı olmuş olacak burada. Aykut kare şeklindeki penceresini kısa kenarı B birim, uzun kenarı A birim olan dikdörtgen şeklindeki renkli cam parçalarıyla aşağıdaki gibi süslemiştir diyor. Buna göre aşağıdaki özdeşliklerden hangisi Aykut'un penceresi süsleme yapılmayan kısmın alanına eşittir? Bize aslında neyi soruyor? Şu kısmı soruyor arkadaşlar. Tabi bunu cebirsel olarak bulmamız lazım. Öncelikle yazalım. Bakın şu dikdörtgen özdeş olduğu için bunun uzun kenarı A birim olacak. Kısa kenarı B birim olacak. Tabii ki şurası da B birim olacak. Aynı zamanda şurası da olacak. Şimdi tabii ki buradan şunu görmüş olurum. Şu kısmı bulmak istersem, dikkat edersen buranın tamamı A birim olduğu için B kadarlık bir şey çıktığı için şurası ne olacak arkadaşlar? A eksi B kadar olacak. Benzer şekilde şu uzunluk, yani şu uzunluğa bakarsam toplam A olduğu için ben B'yi çıkardığı için burası ne olacak? A eksi B olacak. O zaman işte aslında A eksi B'nin karesini soruyor bana. Yani süsleme yapılmayan cam A eksi B'nin karesi olacaktır. A eksi B'nin karesi. Böyle bir sonucumuz var mı? Bakıyorum. Yok. O zaman ben bunu açmam lazım. A eksi B'nin karesinin olduğu seçenek nerede var arkadaşlar? Bakıyorum. Şuraya bakacağız. Şurası da sağlayacaktır. Neden sağlayacaktır? A artı B'nin karesidir. A artı B'nin karesini açarsak bir A'nın karesi. Sonra birinci ile ikinciyi çarp iki katını al. Yani 2AB.
Artı ikincinin karesi B kare olacak. Tabi burada bir de ne var? Eksi 4AB var arkadaşlar. Burada şu işlemi yapacağız. A kare artı 2AB artı B kare eksi 4AB ise burada benzer terimler 2AB ile eksi 4AB'dir. Bunları biz toplarsak aslında 2AB ile eksi 4AB'yi toplarsak eksi 2AB artı B kareyi bulmuş oluruz. Dolayısıyla bizde istenen cevabımız ne olacak? Şu oldu edelim. Alanı 4A kare artı 4A artı 1 metre kare olan kare şeklindeki bir tarlanın etrafına köşeleri de birer tane gelmek üzere eşit aralıklarla ağaç dikilecektir diyor. Ağaçlar arasındaki mesafenin 2 metre olduğu bilinmektedir. Buna göre bu tarlanın etrafına dikilecek ağaçların sayısını veren cebirsel ifade aşağıdakilerden hangisidir? Şimdi aslında bize alanı verdiği için öncelikle biz neyini bulmamız lazım? Bunun bir kenarını bulmamız lazım. Bir kenarını nasıl bulacağız o zaman? Öncelikle şu ifadeyi tam kare olup olmadığını bulmam lazım. Tam kare olmalı ki kare kökünü alacağım ki bir kenarını bulayım ben. Şimdi burada ne var? 4A kare neyin karesi aslında? 2A'nın karesi. Artı 4A var. Artı 1 var. Bu da neydi? 1'in karesi aslında. Şimdi 1 ile 2A'yı çarpıp 2 katına alsam 4A'yı veriyor mu bana? Evet veriyor arkadaşlar. O zaman bu aslında nedir? 2A artı 1'in karesidir arkadaşlar. Tabi bu alan olarak öyle. Ama bana bir kenarını istiyorsa ben bunun karekökünü alırsam işte bu karekökle kare birbirini götürdüğü için ne bulmuş olurum? 2A artı 1 bulurum. Yani her bir kenar arkadaşlar 2A artı 1 birim, 2A artı 1 birim olacak. Bana neyi soruyor? Diyor ki bu tarlanın etrafına ağaçlar dikilecek. Ama kaç metre mesafeyle dikilecek? 2 metre aralıkla dikilecek diyor. O zaman ben çevreyi aralığa bölersem işlemim tamam. Çevreyi bulacağım. Çevreyi bulmak için ne yapmam lazım? Bu bir kenarı 4 ile çarpmam lazım. Peki ağaç sayısını bulmak için neyle yapmam lazım? Ben bu ifadeyi doğrudan çarpmıyorum. Çünkü sonra sadeleştireceğim. Niye işimi zorlaştırayım? Niye kendime yük yapayım? Zaten ben bu ifadeyi ağaç sayısını bulmak için aralığa bölecektim. Aralığım kaçtı? 2 metreydi. 2'ye böleceğim. Ha, siz istersen yapabilirsiniz. 4 ile çarpıp sonra tekrar bölebilirsiniz. Ama ben bölmek istemiyorum. Çünkü burada işlerimi kolaylaştıracak bir şeyler görüyorum. Sadeleşme olaylarını görüyorum. Çünkü 4 çarpı var ve 2 var. O zaman ben buradaki 4'te ne yapabilirim? Sadeleştirebilirim. 4'ü 2'ye böldüm 2. 2 2'ye böldüm 1. Yani yukarıda aslında ne kaldı? 2 çarpı 2'ye artı 1 kaldı arkadaşlar. Ben artı 2'yi dağıtırım. 2 ile 2a'yı çarparım. 4a yapar. 2 ile 1'i çarparım. 2 yapmış olur. Dolayısıyla buradaki doğru cevabım ne olacak arkadaşlar? B seçeneği olmuş olacak. Şimdi, evet, yukarıda verilen ifadelere göre A çarpı B çarpımının sonucu kaçtır? O zaman A eksi B'nin karesi eşittir. Biz bu özdeşliğimizi biliyorduk. Bunu açarsak birincinin karesi eksi birinci ile ikincinin çarpımının iki katı artı ikincinin karesi şeklinde ne yapabiliyorduk? Açabiliyorduk biz bunu. Peki burada biz bazı değerleri biliyoruz mesela. A eksi B'yi biliyor muyuz? Biliyoruz. O zaman A eksi B gördüğüm yere ne yazarım? 9 yazarım. Burada ne oldu? 9'un karesi oldu. Buradan yine neyi biliyorum? A kare ile B karenin toplamını biliyorum. Çünkü ne yapıyor arkadaşlar? 103 yapıyor. Burada 103'ümüz var.
Eksi 9'un karesi diğer 81 yapar. 81 diğer tarafa nasıl geçecektir? Eksi geçecektir. Buradan 2AB eşittir. 103'ten 81'i çıkaracağım. 3'ten 1 çıktı. 2 oldu arkadaşlar. 10'dan da 8 çıktı. Ne olacaktır? 2 olacaktır. Dolayısıyla 22 oldu. O zaman her tarafı 2'ye böleceğim ben buradan. AB'yi bulmak için. Yani buradan A çarpı B eşittir. 2'ye böldüm. Bu 2 ile sadeleşecek. 22'de 2'ye böldüm. Ne olacak? 11 olacak. Dolayısıyla benim doğru cevabım burada A seçeneği olmuş olacak. Evet, aşağıda kenar uzunlukları x eksi 1 santimetre ve x artı 1 santimetre olan dikdörtgen şeklindeki bir masa verilmiş diyor. Masayı vermiş ve masanın uzun kenarı kısa kenarlara vermiş. Bak x artı 1, x eksi 1. Yukarıdaki masanın üzerine diyor tüm kenarlarından ikişer santim taşıyacak şekilde bir örtü seriliyor. Buna göre bu örtünün alanını santimetre kare cinsinden verilen cebirsel ifade aşağıdakilerden hangisidir diyor arkadaşlar. Bunun için şöyle bir şey yapabiliriz aslında. Yani şekil çizersek, şekil üzerinden gidersek aslında daha iyi bir yaklaşım yapmış oluruz. Yani bir tane dikdörtgen çizeceğiz. Diyelim ki bir dikdörtgen çizelim. Dikdörtgenimiz şöyle. Zaten dikdörtgen şeklinde. Bir dikdörtgen daha şöyle çizersek arkadaşlar. Burası x artı 1 ise, bakın burası x artı 1 ise şuralar ne olacak? 2 metre buradan fazla olacağı için santimetre, 2 santimetre de burada fazla olacağı için toplam kaç santimetre fazla olacak? Yani 2 santim burada, 2 santim buradan taşıyacak. O zaman x artı 1 buradaysa şu uzunluk neye eşit olmuş olacak? X artı 5 olmuş olacak arkadaşlar. X artı 1 zaten vardı. İkişer daha eklediğin zaman ne olmuş olacak? X artı 5 olacak. Geleceğiz yani x artı 5 ile x artı 3 çarpacağız. Buradan yine benzer şekilde çarpacağız. X eksi çarpma x kare. 5 eksi çarptığımda 5x. 3, x ile 3 çarptığımızda 3x olacak. Buradan da 15 olacak. Dolayısıyla burada ne buluruz? X kare. 3x ile 5x'i toplarsak 8x yapar. Buradan da 15 yapar. Aşağıdaki şekilde verilen alanı 4x kare santimetre kare olan sarı kare ile alanı 9y kare santimetre olan kırmızı kare önce şekil 1'deki gibi yan yana, daha sonra şekildeki gibi üste konuluyor. Yani şöyle ve böyle konuluyor. Şekil 1 ve şekil 2'de görüldüğü üzere kutuların yüksekliklerinin farkı 4 santimetre. Yüksekliklerin toplamı ise 9 santimetredir. Buna göre santimetre kare cinsinden iki karenin alanları farkı aşağıdakilerden hangisidir diyor. Aslında bize iki kare farkı özdeşliğini burada söylemiş oluyor. Şimdi bakalım. Tabii ki sarı kare ile alanı 9y kare olan kırmızı kare. Şu kırmızı karenin alanı neymiş arkadaşlar? 9y kare. 9y kare ise bir kenarı ne olacak arkadaşlar? Tabii ki 3y olacaktır. Bir kenarı 3y olacak ki ne olsun? Alanı 9y kare olsun. Sarı karenin alanı ise arkadaşlar 4 çarpı x kare olduğu için yani burası da ne olacak? 2x olmuş olacak. Yani ben bunun da 2x olduğunu ne yapabilirim? Söyleyebilirim. Burada 4x kareden neyi çıkaracağım ben? 9y kareyi çıkaracağım. Ama bizde değer istiyor yani. Cebirsel olarak verilmiş ama değer istiyor. Aslında biz bunu da nasıl yazarız? 2 kare farkıysa ben bunu 2x'in karesi eksi 3y'nin karesi şeklinde yazabilirim. Eğer bunu yazacaksam da şunu yazarım. 2 kare farkı olduğu için 2x artı 3y çarpı 2x eksi 3y olacaktır. Şimdi hemen bakalım. Aslında bize bunlar şekil üzerinde verilmiş. 2x artı 3y. Şimdi burası 2x ise burası da 2x olmayacak mı? Evet. 2x burada, 3y burada. Toplamı 9 mu? O zaman 2x ile 3y'nin toplamı, bak şuradan gördüğünüz gibi bu karenin hani kırmızının alanı 9y kare olduğu için her bir kenarı 3y olacak. Dolayısıyla burası 3y, burası 2x ise toplamı ne olacak? 2x ile 3y'yi topladığımda 9 olacak. Gelelim 2x eksi 3y. O da burada vermiş arkadaşlar. Toplamı 2x ise bakın burası 3y ise ve bu farkı istemiş. Bu fark aslında nedir? 2x'ten neyi çıkaracağım ben? 3y'yi çıkardığımda aslında bulmuş olurum. Yani 2x eksi 3y'de neyi veriyormuş bize arkadaşlar? 4'ü veriyormuş. Alanları farkı zaten buna eşitmiş. O zaman ben 4 ile 9'u çarparım. 4 ile 9'u da çarptığımda kaç olacaktır? 36 olacaktır. Dolayısıyla benim cevabım ne olacak? C seçeneği olmuş olacak.